Bir çekiyorum lan.
Evet.
Zemin ıslah.
Yolculuğumuza meşaleyle devam ediyoruz.
Ne zaman baş?
Dur.
Zemin.
Şş, meşaleyi benim elime versene.
Niye de?
Zemin gördüğümüz üzere ıslak.
Ne bileyim.
Yüzlerimiz gözüksün.
Gel gel. Görünüyor görünüyor.
Bir bak. Bak bir.
Gel ileride değişim var gel. Garip dönüş var.
Meşaleyi düzgün tut.
Nefes alamıyoruz oksijen.
İki boru gördük. Boruların arasından geçiyoruz.
Son gel.
Meşaleyi Enes taşıyor.
Son gel.
Enes sakın dokundurma meşalelere. Borulara. İkinci İzzet geçiyor. Kamerada olan ben üçüncü olarak geçiyorum. Bu ses İzzet'in meşale ee, kayışından çıkıyor.
Kitap, defter düştü, defter al.
Defter.
Beyler, benim feneri kim aldı?
Ben de sen.
Tamam versene. Bu da fener. İşte bu da fenerimiz.
Orası açık.
Ve açık bir yere geldik.
Neredeyiz bakıyorum.
İzzet çıkıyor. Sessiz, sessiz olacağız.
Bizzat sessiz.
Neredeymişiz?
Lan. Şuradan aşağıya gidin, stand kurdukları yerler var ya.
Bilmiyor musun? İnsan bir de ben bakayım.
Buradan şeye doğru döndüğümüz.
Kapat kamerayı.
Yemekhaneden şeye doğru gidiyoruz ya, edebiyata doğru dönüyoruz hani.
Ben de kamerayla. İşte. Görebiliyor musunuz? Şu an kütüphanenin önündeyiz. Evet. Kayıda sonradan devam edeceğim.